Nasılsınız?
Teşekkürler. Güzel bir yılı geride bırakıyor muyuz mu diyelim. Sizin için nasıl bir yıl geçti?
Valla benim için değil, tüm dünya için pek de parlak bir yıl değildi. İnşallah yeni yıl tüm dünyaya uğur getirsin, hayırlara vesile olsun. Güzel bir yıl değildi. Güzel olacak inşallah.
Neler neler diliyoruz mesela kendi adınız olsun.
Kendi adıma bir şey dileyebilmem mümkün değil. Dünya adına, insanlık adına bir şey. Gel kardeşim. Gel kardeşim.
Abla nasılsınız?
Hayırlı seneler.
Hayırlı seneler.
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler.
Seccat biraz önce sahnedeydi.
Evet.
Muazzam ses zaten biliyorsunuz. Onunla birlikte olmak bugün çok güzel. Yeni bir yıla.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki sizinle aynı sahnede olmak çok büyük bir şeref, çok büyük bir onur.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı seneler. Bu arada sizin doğum gününüzmüş.
Evet.
Hep başımızın üzerinde olun. Doğum gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim kardeşim.
Çok sağ olun. Çok var olun.
Yeni bir yıl hepimize, tüm dünyaya iyilik getirsin, barış getirsin, bereket getirsin en önemlisi.
Aynen. Korona bitsin. Evet.
Evet, evet.
Aynen.
Doğum günü demişken Seda Hanım, Oğulcan Bey'in çok şikayeti vardı bu konuda. Annemle hiçbir doğum gününü beraber geçiremiyorum diye yine sahnedesiniz.
Evet, yine ayrıyız. O babasıyla, Allah ömür versin herkesin evladına. Ben yine sahnedeyim her zamanki gibi. Biz çalışıyoruz değil mi kardeşim? Biz işimizi yapıyoruz.
Aynen doğru. Aynen.
Nasıl geçti?
Güzel.
İçerisi full. Daha ne olsun?
<laughs> Aynen. Allah razı olsun herkesten.
Yani daha ne olsun?
Sabırsızlıkla bekliyorlar sizi.
Bekliyorlar vallahi. Çıkıyoruz. Hadi sizi seviyoruz. İyi seneler.
Son bir eve de hayırlı olsun diyelim. Evde aldınız.
Oğulcan Bey'le Miray Hanım için bir ev aldığını söyledi.
Benim konuşma yasağım var.
Bugün bozabiliriz. Yeni yıl ya.
Yo bozamam. Yeni yılda olsa yasaklıyım.
Doğum gününüzde de.
Oğlum konuşma yasağı getirdi. Benimle ilgili soru sorun. Kardeşimizi sorun. Çok başarılı. Alkışlıyorum onu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi çok başarılısın.
Çok var olun. Allah razı olsun.
Helal olsun.
Bunları sizden duymak çok büyük bir şey.
Sonuna kadar benden tam destek Seccat kardeşimize.
Çok sağ olun.
Tek taşı da soralım. Kendiniz.
Ben her şeyi kendim alıyorum çocuklar. Seviyorum sizi. İyi seneler.
Teşekkürler.
Seccat görüşürüz.
Görüşürüz abla.